Selamünaleyküm. 12.06.2023. Vazgeçilmez sarmiçim. Allah'a şükür hatun yaptı yiyeceğiz. Marul yiyeceğiz ama bu sefer. Benim boksörüm. Allah peygamber olsun boks. Benim vazgeçilmez bir numaralı yemeğimdir. Ölürsem lahmacun yerine sarmış dağıtım. Evet, marul yiyeceğiz şimdi. Evet. Şöyle alıyoruz değil mi boks? Şöyle koyuyoruz. Evet. Döner niyetine şu şekilde koyacağız. Bastıracağız biraz. Değil mi boks? Benden önce yedi. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Herkesi sarmiç yemeye davet ederim. Evet, bu şekilde koyuyoruz. Görüyorsunuz. Döner niyetine sarmiçi. 23. Değil mi boksörüm? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel olmuş. Kurutulmuş baş biberden yapılmıştır çünkü. Bir numara vazgeçilmez yemeğimdir. Aferin sana. Allah peygamber sana olsun bak. Aferin sana. Allah'a emanet olunuz.